Gerçekten çok cesur. Artık pes edebilirsin. Utanılacak bir şey yok. Demek öyle ha? Hala devam diyorsun. O zaman birazcık yalvar. Hadi git lan. Beni tanıdığını mı sanıyorsun? Ha? İşin aslı ne biliyor musun? Yapabileceklerim konusunda hiçbir fikrin yok. Ne? Yapma. Yapma. Benim, benim, benim. Bekle, bekle. Benim. O benim. Kızım Hepsi geçti, hepsi geçti. Ne no. oldu? Her şey.